Çıkmıştı. Poyraz Liman'la ikinci kitabıyla devam ediyoruz. Ondan sonra inşallah devam edeceğiz.
İnşallah.
Finalin böyle olması çok güzel oldu. Ya bu kadar da planlamamıştık ama şu açıdan çok güzel oldu. Bundan önceki konulardaki o kültürel zenginlikler, farklılıklar, bu coğrafyanın tekrar bize ne kadar güzel olduğunu hatırlattı. Ve öyle güzel oldu ki aslında bu şey şu anda geldiğimiz nokta.
Evet, evet.
Bozcaada'nın hakikaten böyle bir şey de var. Dokusu da var. Süleyman Güner de bunu çok güzel iki kitabında da insanlarla paylaştı. Okuyanlar, ben okudum en azından. Büyük keyif aldım. Şöyle yapalım, kitaplara geçeceğiz. Önce Süleyman Güner'i biraz tanıyalım.
Tabii ki ben Bozcaadam diye kendimi tanımlıyorum. Ne demek bu? Bir kere beş göbek, yedi göbekten belki de Bozcaadalıyım. Özümü arayış içerisindeyim. Ben kitaplarımda niye Bozcaada'yı anlatıyorum? Aslında ben kendimi anlatıyorum orada. Siz orada Bozcaada'yı anlattığımı zannediyorsunuz ama biraz hepsi benim çünkü oradaki karakterlerin. Biraz saklanma ihtiyacı, biraz özünü bulma ihtiyacı. Orası biraz şey yapıyor. Şimdi ben balık burcuyum. Ada çocuğuyum. Balık dediğimde ben hangi balığım diye düşündüm çok ve ahtapot olduğuma karar verdim. Çünkü 8 kolu var biliyorsunuz ve zeki bir şeydir. Ben her renkten bulandım. Aslında kendimi ifade etmeye, anlaşılmak istedim. Bu yüzden de daha çok küçük yaşlarda önce dansla başladı benim maceram mesela. Kendimi anlatabilmek için. Benim 4 yaşındayken bir aile yakınımız aç aç bir dansöze götürmüştü. Ve ben o yaşlarda masanın üzerine çıkıp onun taklidini yapıyordum. Ve bu benim aslında birincisi çok iyi gözlemci olmamı sağladı. Bu benim dönüm noktalarımdan bir tanesidir. Ve empati yapmamı sağladı. Bir de tabii ki bir üstte olup da alkışlandığınız zaman bir şeylerin insanların ilgisini çekebilmek ve renkli olduğumun farkına vardım. Özüme biraz yaklaştığımı hissettim. Daha sonra kendimi ifade etmek için resim girdi hayatıma. Çok güzel bir şekilde resimler yapıyordum. Hatta ilkokuldaki ve lisedeki bütün herkesin resimlerini ben yapıyordum neredeyse ve hoca anlamasın diye de mahsus çirkin çiziyordum falan böyle. Sonra şiir girdi. Sonra tiyatro girdi. Hatta bunlar aynı anda da girdi. Öyküler, şiirler derken hep zaten bir şeyler yazıyordum.
Radyo programcılığı da var falan, bir sürü şeyler var.
Evet.
Onları söylemiyor bu arada.
<laughs> Ve şunu zaten yapıyorum. Bir de taklitler yapardım. En çok da lise dönemlerinde bütün öğretmenlerimizin, yakınlarımızın, bütün ünlülerin taklitlerini yapıyordum. Bunlar bana hep empati yapmamı ve bir yazar için de biliyorsun çok önemli bir şey bu. Özellikle öykücü veyahut da romancı olan bir yazar için çok önemli. Tabii yazarım diye söylemiyorum ama bana çok şey kattı bunlar. Diğer empati yapma yeteneğimi geliştiren başka bir şey de mesela kitap okumayı çok seviyordum.
Ama zannetmeyin ki böyle olduğu gibi kitaplığınız vardı da ben her kitabı okuyordum. Elime ne geçerse okuduğum için. Benim mesela dönüşümümü sağlayan kitaplardan birisi çok enteresan. Ablama bir kitap hediye gelmişti. Bir genç kız yetişiyor diye. Şimdi ben 15-14 yaşlarındayım. Ve bunu aslında sadece kızlar okur. Çünkü küçük yerlerde böyle klişeler vardı işte. Şu kitabı şu okur, bu kitabı o okur falan diye. Ben onu okuyarak aslında kadın dünyasının beyin yapısını çözdüm. Yani karşı cinsin neler hissettiğini deneyimlemiş oldum. Ve benim hayatım hep deneysel gitti bu anlamda da. Ve hep daha farklı kendimi nasıl ifade edebilirim, daha doğru insanlara nasıl ifade edebilirim diye. Ve tabii benim kökenim Bozcaada olduğu için de doğal olarak kitap Bozcaada üzerinden ilerledi ama Bozcaada'daki kültürel yapı tamamen iliklerine kadar sızmış oldu kitaba ve bundan çok memnunum. Çünkü Bozcaada'nın şu anki dönüştüğü halinden memnun olmayıp bunun özünde ve o belki idealize ettim bazı konularda ama didaktik olmaması için daha romantik tarafını gösterdim. Bunu böyle yapmak zorundaydım çünkü insanlara doğruyu göstermek için bakın böyle bir yaşam da vardı, biz bunları bırakıp buraya geldik dememiz gerekiyor. Çünkü bu zamana kadar Bozcaada'da özellikle bu sene ekonomik bu enflasyon sonrasında herkes kendine şöyle bir baktı. Neyi yanlış yaptığını gördü. Özellikle turizm konusunda herkes dersini almıştır diye umuyorum. Hızlı dönüşüm, tüketim kültürü, popüler sistem, bu dizilerin ve filmlerin çekilmesinden sonra Bozcaada'da çok çirkin bir yapılaşma, en başta kültürel yozlaşma. Bizi sadece işte Yunan kültürünün, yani Rum müzikleriyle mesela tamamen ağırlamaları, bunlar falan bizi özümüzden uzaklaştıran şeylerdi. Ben de inadına kitapta bunu yapmamaya çalıştım. Yani bakın biz buyuz ama bu da var, bu da var, bu da var. Ben de diyorum ki ben hem buyum, hem buyum. Oradaki mahcup olan kişi de benim, ona kızan kişi de benim. Çünkü insanız ve karakterimizde iyilik de var, kötülük de var, güzellik de var. Ama önemli olan tabii ki oradan güzelliği yakalayabilmek. Bu yüzden de ben şuna inanıyorum. Bir insanı hayvanlardan ayıran en önemli şey öğrenme ve merak duygusu. Ve benim tabii içimde olan en büyük olan şey bu. Bunun sayesinde ben her seferinde deneysel bir şeyler yapmaya, kendimi açmaya çalışıyorum. Yani işime geldiği için kolayına kaçmak için Bozcaada'yı yazmadım ben. Bozcaada o gün için elimde olan bir şeydi, malzemeydi. Ama hep deneysel olarak daha nasıl anlatabilirim, daha farklı. Çünkü bizden önce zaten milyonlarca yazar gelmiş geçmiş dünyadan, şair gelmiş, sanatçı gelmiş gitmiş. Hepsi bir yönüyle anlatmış. Ama önemli olan ben onlardan farklı nasıl bir şey söyleyebilirim ve ben tabii ki her gördüğümden, her bize etkileşimde bulunduğumuz mesela biraz önceki bütün yazarlarımızdan bir şeyler kapıyorsunuz ve o sizi değiştiriyor, dönüştürüyor. Önemli olan bunu iyi yönde değiştirebilmek, dönüştürebilmek.
Kesinlikle.
Kahramanımız bir Rum kadını.
Ve 1974'teki Kıbrıs Barış Harekatı'ndaki olaylar sırasında oradaki Türkler ve Rumlar arasındaki çatışmalar Bozcaada'ya yansıması kötü oldu. Yani dedikoduyla biraz da tabii Türk polisinin belki baskısıyla çok içine kapandılar. Suçsuz yere bir tanesi yargılandı gibi bir şey oldu. O yüzden de hepsi terk etmek zorunda kaldılar. Kahramanımız da yurdunu terk etmek zorunda kalan ve ama hep Bozcaada'yla yaşayan bir Rum kadını ve onu ziyarete Bozcaada'dan genç bir gazeteci geliyor. Ve kadının onu gördüğü sahneyi size canlandıracağım. Yasu, Yasu, afre ne iyi ettiniz de geldiniz. Bana Tenedos'umu, Bozcaada'mı getirdiniz. Oh, kokunuzla geldiniz. Kapirada kokusuyla, kekik kokusuyla bre. Dediler heyet gelmiş Bozcaada'dan. Sizinle röportaj yapacaklarmış. İşi gücü bırakıp koştum. Sen Emine ile Mehmet Ağa'nın oğlusun. Değil mi? Gözlerim görmez ama kokundan tanırım. Oğluşum benim. Sen Mehmet Ağa'nın oğlusun. Gözlerim görmez ama senin süt annenim ben yavrum. Hatırlamaz olur muyum? Atina'dan mektup geldi mi? Haber salardın sen Panayot'la. Pullarını verirdim sana. Panayot'la pullarını verirdim. Koleksiyon yapardın. Ah kuzum. Kuzusu marikasının. Tikanis kala? Kala kala. Saçların da hep beyaz yavrum. Diyeceksin kim kalmış aynı. Hadi bre, ama gözler aynı gözler. Allah benim ömrümden alıp sana versin.
Valla bu iki günü bundan daha güzel bir şeyle kapatamazdık.